Günaydın. Yeni bir vlogtan herkese selamlar. Nihayet bugün evdeyiz. Hafta sonunu gerçekten çok özledim ve iple çekiyordum. Şimdi şöyle gözüküyor mu? Yumurta hazırlıyorum. Bir yandan çayımı demledim. Alt komşum var arkadaş. O gelecek kahvaltıya. Anıl yok. Yarın gelecek Anıl. Şu anda çalışıyor. Mete ile birlikte bugün genelde evde oluruz diye tahmin ediyorum. Zaten sofrayı hazırladım kahvaltı için. Yumurtaları da yapmıştım ama birazcık soğudu. O yüzden <laughs> ne yazık ki tekrardan böyle altını bir açtım, ısıttım. Şimdi geliyorlarmış. Zaten alt kattan gelecekler. Kahvaltı yapacağız birlikte. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Hem çocuklar da bir görüşmüş olur dedim. Öyle küçük çaplı bir kahvaltı yapacağız. Dün MR çekilmeye gittim. Şöyle boynumda bayağı bir ağrı vardı. Bakalım pazartesi günü sonuçlar çıkacak dediler. Tabii ben okuldan izin alıp gidemeyebilirim. Arayıp soracağım hani sonuçlar ne alemde, fizik tedaviyle kurtarabileceğimiz bir şeyse ne ala. Yani boyun düzleşmesi falan mı bilmiyorum ama şöyle yaptığım zaman boynumdan böyle ta belime kadar, hatta koluma kadar bir ağrı vuruyor. Neyse şimdi kahvaltı yapalım. Bunları konuşmak için daha vaktimiz var. Sonuçlar daha çıkmadı. Arkadaşlar gelsin. Arkadaşlar doğrusu gelsin. Kahvaltımızı yapalım. Mete de burada. Bir yandan bir şeyler açtım izlemesi için. Kahvaltı soframız bu şekilde. Kornaya mı basıyorsun Mete? Kahvaltımızı yaptık. Sonra Mete'yi oyuncakların olduğu bir yere götürdüm. Kargo vermek için çıkmıştık. Arkadaşla birlikte evden aynı anda çıktık. Halıları kapıya koydum. Halı yıkamacı gelip alacak. Cumartesiden cumartesiye yıkanıp getiriliyor. Zaten biz de hafta içi çalıştığım için, Mete de evde olmadığı için zaten olsa da bir faydası olmayacak. Yani evde kimse yok, o anlamda söylüyorum. O yüzden Cumartesi getirmesi benim için daha iyi. Hem evde yokken zaten akşamları geliyoruz. Direkt bir iki saat içinde uyku moduna geçiyoruz. Mete ile birlikte şimdi eve geçiyoruz. Evde onu uyutacağım. Sonrasında ben de yapılacak işlerim var. Onları halledeceğim. Eve geldik. Temu'dan şöyle iki tane ürün almıştım. Bir tanesi şöyle bir anı kartı diye geçiyor. Yani şuraya Mete'nin anne karnındaki fotoğrafını, net gözüken bir fotoğrafını yapıştıracağım. Ya da doğumdaki anını. İsim, işte tarih, doğum tarihi, doğum saati, kilosu ve boy uzunluğu. Bu şekilde yazıyorsunuz. Bunu böyle Mete'nin odasına koyacağım. Bir tane de şöyle masaj aleti aldım. Bu bacaktaki o şu bacağın şu kısmındaki selülit için falan kullanılıyormuş. Oradaki yağlanma için. Sıkılaştırıcı gibi bir şey yani. Bir denemek istedim. Bundan aldım. Aslında böyle gelir mi gelmez mi diye çok tereddüt yaşamıştım ama bayağı dönerek dönüyor şuradaki toplar. Masaj yağı sürerseniz daha rahat yapabilirsiniz diyor. Ben başka bir yağ kullanacağım. Evde masaj yağım yok. Bunu da deneyince sizlerle paylaşmış olurum. Bu arada bunlar da Mete'nin okulda yaptıkları. Şunu birlikte boyayacağız. Şunu da Mete boyayacak. Üzerinde hayvanlar var. Salyangoz da getirmiş eve. Onu da yapıştırmışlar. Bahçeye çıkardıklarında topladıkları malzemelerle böyle bir resim oluşturmuşlar. Şurada böyle folyo gibi bir şey var. Fena değil yani. Şurayı boyayacağız. Şuradaki hayvanları, gökyüzünü, bulutları falan boyayacağız. Burada da çiçeklerimizi boyayacağız. Vazodaki çiçekler diye. Mete'nin şurada el izleri falan var. Görüyorsunuzdur net belki de. Şurada biraz öğretmeni yardım etmiş fırçayı tutmasında. Şurada genel olarak eliyle yapmış. Alt kısımda zaten el izleri fazlasıyla belli oluyor. Bunları anı olarak Mete ile birlikte Mete'nin yaptığı ilk resimler olarak saklamayı planlıyoruz. Buzluğa cupcake yapmak istiyordum. Yani böyle hamurunu hazırlayıp cupcake kalıbına döküp onu güzelce işte gideceğim zaman, kullanacağım zaman pişirmek istiyordum. Ama bilin bakalım ne yapmış evde? Cupcake kabı yok. Şimdi birazdan markete çıkacağız. Cupcake kabı alacağım. Süslemesi için de bir malzeme alacağım. Belki böyle işte renkli granüller falan oluyor. Belki ondan alabilirim. Ya da damla çikolata alabilirim. Şu an bilmiyorum. İkisinden birini alacağım. Güzelce süsleyip oğlumla birlikte cupcake hazırlayacağız. Onları buzlukta güzelce hamuruyla birlikte tuttuğum zaman gayet iyi bir halde oluyor. Yani bir sıkıntı olmuyor ya da böyle pişirip atıyorum. Bozulmuyorlar da.
O şekilde ama büyük ihtimalle pişirip atarım. Daha öncesinde cheesecake'i nasıl yapmıştım? Hamurunu hazırladım. Pişirdim. Sonrasında işte buzluğa attım. Üzerine süslemesi kısmı kalmıştı. İşte jölesi mölesi. Onu da servis edeceğim zaman hazırlayıp üzerine dökmüştüm. O şekilde hazırlamıştım. Şimdi bunları da öyle yapacağım büyük ihtimalle. Hamurunu hazırlarım, pişiririm, buzluğa atarım. Gideceğim zaman tekrardan bir 10 saniye, 10 dakika, işte 15 dakika falan artık ne kadar gerekirse buzluktan çıktıktan sonra yanıma alıp o şekilde pişiririm. Markete gidip cupcake kalıbı almadan önce şöyle malzemelerimi hazırlayayım, birbirine karıştırayım. Yani hamurum hazır olsun istedim. Şöyle şu kabın içerisinde şimdi hamurumu hazırlayacağım. Dolaba koyacağım. Birazcık soğuyup yoğunlaşmasını istiyorum. Sonra geldiğimde de cupcake kaplarına boşaltacağım. Ben tam ölçüden yapacağım. 2 yumurta falan var içerisinde. Bütün malzemeleri detaylı bir şekilde söyleyeceğim. Yarım yapmak istiyorsanız da tek yumurta yeterli olacak. Şöyle 2 tane yumurtamızı kırmakla başlayalım. Bayağı sert kırdım bu arada. Normalde toz şeker kullanılıyor ama ben şöyle elma suyu konsantresi kullanacağım. O yüzden ne kadar katacağım tamamen benim istediğim şeker oranına bağlı. Normalde bir çay bardağı toz şeker kullanılacak. Ama ben şöyle elma suyu konsantresinden güzelce ekliyorum. Bu iki malzemeyi güzelce çırpalım. Normalde 2 çay bardağı süt kullanmam gerekiyor ama hiç süt olmadığı için ben yoğurt kullanacağım, 1 çay bardağı. Cupcake hamurum hazır. Şimdi bunu biraz dolapta bekleteceğim. Geldiğimde kap alıp geleceğiz öncesinde. Sonrasında da geldiğimizde kaplara boşaltmış olacağım. Meteciğim, dolabı kapatır mısın? Tam bir dolap canavarı oldu ya. Kapat hadi. Kapat. Dikkat et kafana. Kapat. Aferin. Hadi kapat. Bravo. Alkış. Alkış. Alkışla kendini. <laughs> Aferin anneme.
Alkışladın, evet. Cupcake kabı almaya bakmaya çıkmıştık. Foça'da hiçbir yerde bulamadım. Onun dışında her şeyi aldık yani şu anda. Şöyle diş macunu aldım. Mete'ninkisi şu anda ortalıkta yok. O yüzden böylesini aldım. 91 liraydı bu. Ahududu aromalı ada çayı özlü diş macunu. Bundan aldım. Nefes nefese kaldım bu arada. Bir tane süt aldım. Bunu da 50 TL üzerine 38 TL düşüyor diye aldım. O da 50 TL tutmadı yani. Şu kabak 1 kilo bile etmedi. Şu gördüğünüz kabak 60 liraymış kilosu. 700 küsür gram tuttu. O yüzden ne yazık ki bunu 50 küsür TL'ye almış oldum. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu da kahvelerin içine aroma yapmak için kullanacağım. Onu ilerleyen zamanda gösteririm başka bir videoda. Alışverişimiz böyle. Cupcake kalıbını arkadaşıma söyledim. Bakalım. O akşam biraz geç gelecek herhalde. O zaman getirecek. Şimdi deneme için plastik bardağı bir denemek istiyorum. Mete'nin plastik bardaklarına bakalım nasıl olacak. 4 tane şöyle denemek için yapmıştım. Bir tanesine fazla koymuşum herhalde. Şu bayağı bir şişmiş. Şimdi süresi de bitmek üzere. Birazdan bittiğinde çıkartacağım dışarı ve en son tadına bakacağım. Umarım tadı güzel olmuştur. Bu kalıpları, daha doğrusu arkadaşım getirecek, kek kalıbı bulamadığım için merkeze gitmişler. Onlardan rica ettim. Akşam büyük ihtimalle getirmiş olurlar. Kek kalıplarını da deneyeceğim. Onları da okula götürmeyi planlıyorum. Bunlardan da Mete'nin okuluna götüreceğim. Güzel oldu gibi ya. Fena durmuyor. Bakın şöyle birazcık daha yaklaştırayım. Ben içine süt yerine yoğurt kullandım. Yoğurdu daha çok seviyorum keklerde özellikle. Fena durmuyor, bakalım tadı nasıl. Kekleri o kalıplardan şöyle çıkardım. Tadına biraz baktım. Şu ortadan ikiye bölündü. Biraz fazla koymuşum ve yapışmış. Şöyle bayağı büyük oldu. Göstereyim. Tadı da bir tık daha şekerli olabilirmiş. Yani o elma suyu konsantrasyonundan biraz daha ekleyebilirmişim. Çünkü şeker tadı tam fazla gelmiyor. Yani o buram buram şekerli brownie tadını almıyorsunuz. Ama çocuklar için ideal. Mete'nin yiyebileceği kıvamda yani anlayacağınız. Tabii ki bizler tercih ettiğimiz zaman daha şekerlisini arıyoruz genellikle ama tadı gerçekten güzel olmuş. Fena değil. Şu an sıcak, biraz soğusun. Birazdan Mete'ye yedirmiş olacağım. Video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğen butonuna basıp destek vermeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.